En sonda söyleyeceğimi en başta söyleyeyim. Meclise fezleke yağması, fezlekelerin bu şekilde tartışılması ve içeriğine dair şu ana kadar fezleke meselesi hukukidir diyenlere tek cümleyle yanıt veriyorum. Gelin, eğer yüreğiniz varsa, eğer hukuk bilginiz yetiyorsa, eğer bu fezlekeleri tek tek, tek tek diyorum, bine yakın fezleke var. Gelin Türkiye kamuoyunun gözü önünde tartışalım. Bakalım bunlar hukuki mi yoksa bunlar siyasi mi? Hodri meydan diyorum. A K P'li ve M H P'li bütün hukukçuları açık tartışmaya davet ediyorum. Türkiye'de seksen dört milyon yurttaşın gözü önünde canlı yayınlarda biz tek tek fezlekelerin nasıl olduğunu açıklamaya hazırız. Bunu peşinen söyleyeyim. Size iki örnek vereyim. altı sekiz Ekim protestolarından sonra arkadaşlar yirmi sekiz Şubat'ta, beş ay sonra tam tarihi hesaplarsınız, yirmi sekiz Şubat'ta Dolmabahçe Sarayı'nda heyetlerimiz oturdu ya. Dolmabahçe mutabakatını açıkladılar. Madem ki altı sekiz Ekim'den H D P'yi sorumlu tutuyordunuz, çözüm süreci neden devam etti? Neden Dolmabahçe mutabakatı imzalandı ve sonra vazgeçtiniz? Yani bu soruya verilecek cevap aslında Kobani davasının ne olduğunu yeterince açıklığa kavuşturuyor.